Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben bugün sizlere lokum kıvamında dana eti sote hazırladım. Umarım beğenirsiniz. Öncelikle tavamı kızgın olacak şekilde ısıttım. 1 kilogram kuşbaşı etimi tavama bıraktım. Etlerimi rengi dönene kadar, değişene kadar kavuruyorum. Etler yavaş yavaş suyunu salmaya başladı. Etler suyunu tamamen bıraktıktan sonra üzerine bir kapak kapatıp yarım saat kadar pişirdim arkadaşlar. Ayrı bir tencereye göz kararı biraz 2 yemek kaşığı kadar ayçiçek yağı bırakıyorum. Ben bir tane soğan küçük küçük doğradım. Bir adet çarliston biber, bir adet kapya biber doğradım. Hepsini tavama bırakıyorum. Rengi değişene kadar kavuracağım.
Daha sonra pişmiş olan etleri bırakıyorum soğan ve biberlerin üzerine. 1-2 dakika kavuracağım. 2 adet kabuğu soyulmuş domates. Minik minik doğradım onları da. Domatesler yumuşayana kadar pişireceğim. Ocağımın altını kapatıyorum. Daha sonra biraz kekik, biraz kırmızı biber, biraz da tuz ekliyorum. Arzu ettiğimiz baharatları kullanabiliriz. Biraz da karabiber çekiyorum. Dana sote hazır arkadaşlar. Servis tabağıma alıyorum.
Umarım beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Hayırlı günler.